Selamünaleyküm. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu araçlarımızda sigorta nedir? Sigorta ne işe yarar? Ve arızalı sigorta nasıl tespit edilir olacak? Arkadaşlar, araçlarımızda bilindiği üzere birçok elektronik aksam var. Yani aracın farlarından tutun, e, otomatik camlarına kadar, kapı kilitlerine kadar, e, aydınlatma ampullerine kadar e, araçlarımızda elektronik birçok aksam var. Bu elektronik parçaları korumak için her elektronik devreye bir sigorta tahsis edilmiştir arkadaşlar. O elektronik devrede meydana gelebilecek herhangi bir kısa devre, herhangi bir problem sonucunda sigortamız yanarak o elektrik devresinin hasar görmesini önlemektedir. Sigortalarımız araçların markasına, modeline göre değişiklik göstermekle birlikte esasında hepsinin vazifesi aynıdır. Şu şekilde farklı ebatlarda, farklı araçlara göre elimizde sigortalar var arkadaşlar. Sigortalarımızın içerisinde şurada göründüğü gibi bir bağlantı bulunmakta. Bu bağlantı belli bir dirence kadar o tesisattaki elektriği geçirmekte. Fakat tesisat içerisinde herhangi bir kısa devre olduğunda bu arada görmüş olduğumuz bağlantı kısmı yanmakta ve tesisatın zarar görmesini önlemekte arkadaşlar. Peki araçlarımızda sigorta kutusu nerede bulunur? Genellikle birçok araçta kaputu açtığınız zaman aracın sağında ya da solunda şu şekilde bir kapak olur. Bu kapağı açtığınız zaman aracımızın sigortalarını bu şekilde görebilirsiniz. Genellikle sigorta kutularının ya iç tarafında ya da dış tarafında bu şekilde bilgilendirme sayfası olur. Yani farklı dillerden olsa da buradan bakarak hangi sigortanın hangi elektronik devreye ait olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Buradan bir örnek vermeye çalışalım şimdi. Bakın mesela şu kısımdaki on A yazan horn, yani korna sigortamız bizim. Bu hangisi? Bakın hemen şuradaki sigortamız mesela korna sigortası. Eğer kornamız çalmıyorsa bu şekilde buradan bakaraktan korna sigortasının hangisi olduğunu tespit ediyoruz ve sonrasında buradaki sigortayı söküp onun değişimini yapıyoruz. Onu sökebilmek için de bakın şuraya bu şekilde bir aparat koyulmuş. Bu aparatı aldığımız zaman şu şekilde Sigortaları gayet rahat bir şekilde böyle yerinden sökebiliyoruz arkadaşlar. Tekrar aynı şekilde takıyoruz. Evet arkadaşlar. Şu anda benim aracımda olan sigorta sorunu, aracımın kontağını takıyorum. Kontağı açtığımda bakın şoför kapısındaki camım açılıp kapanıyor. Fakat yolcu tarafındaki camımı açıp kapatma düğmesine bastığımda hiçbir şekilde o camda tepki yok arkadaşlar. Şimdi biz bunun sigortasına bakacağız ve sigorta değişimini yapacağız. Toyota araçlarda iç aksamla ilgili sigortalar şurada arkadaşlar. Evet, tam olarak sigortalarımız şurada. Şimdi biz bu kapağı şu şekilde açıyoruz. Bakın sigortalarımız bu şekilde orada. Peki sigorta kontrolümüzü nasıl yapıyoruz? Öncelikle aracımızın kontağını açıyoruz. Sonrasında elimize şu şekilde bir kontrol kalemi alıyoruz. Evet, kontrol kalemimizin ucunu şaseye bağlıyoruz. Sonrasında her bir sigortaya kalemimizi ayrı ayrı temas ettiriyoruz. Sigortanın bir sağında bir de solunda şu şekilde küçük metal kısımları görünüyor. Oraya temas ettiriyoruz. Ya ikisinde birden yanması gerekiyor ya da hiç yanmaması gerekiyor arkadaşlar. Baştan sona hepsini kontrol ettiğimizde bakın şuradaki sigortamızın şu kısmına dokunduğumda lambam yanıyor. Bu kısmına dokunduğumda hiçbir şekilde tepki vermiyor. Demek ki bizim atık olan sigortamız bu arkadaşlar. Atık olan sigortamızı yerinden çıkarıyoruz. Bu şekilde. Orası için yeni bir sigorta temin ediyoruz. Aynı yere bu sigortamızı takıyoruz arkadaşlar. Sigortamızı taktıktan sonra kontağımız açık. Bakın. Otomatik camım bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Araçlarımızdaki sigorta kontrollerini sizler de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Hepiniz selametle kalın.